Başarılı bir akademik kariyerim yoktu. Yani üzülerek. <laughs>
Komik. Ben değilim komik.
Ya ben de öyle çok komik bir adam değilimdir de.
Evet, değiliz biz komik.
Yani ay Yazgı zaten genç yani. <laughs>
Evet. Evet, o yüzden ben. Ben benimdir yani sen çünkü.
Ben hayatım boyunca yemek yapmadım.
Ben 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 net kış insanıyım.
Ya benim öyle bir mevsimim yok, favori mevsimim, o yüzden uydururum ya bir şeyler.
Benim var, ben yaz sevmem.
Oo, Yazgı.
Sen kırmışsındır.
Yüksek ihtimal.
Beni gösteriyorsun.
Hayır.
<laughs> Bilmiyorum.
Benim çok yok şimdi.
Tamam.
Yüksek ihtimal senindir Yazgı.
Tamam, benimdir.